Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn Stick War Legacy misyonların yeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Kendime iki adet misyon belirledim. Bunlardan ilki 196, bir ikincisi de 198, 196. Uzun zamandır ölülere karşı bir mücadele sergilemiyorduk kardeşlerim. Arada da Giant dedi görmüşken dedim ki 196'yı bir yoklayalım. Bunun yanında misyona özel hediye etmiş olduğu büyüler de bulunmakta kardeşlerim. Bu sayede hem normal hem hard hem de insane modda girerek birden fazla kez hediye etmiş olduğu büyülerden faydalanabileceğiz. 198'i seçme nedenim de kardeşlerim, biliyorsunuz abi Stick War'un ilk videolarından beri takip ediyorsanız ot kostümlere karşı bölüm aşırı bir sevgim var. Aynen öyle. Kelimeler yetmez kardeşlerim. Hani şöyle düşünün abi, yolda sokakta görsem böyle ağzını burnunu emcürebilecek düzeyde seviyorum. Kesinlikle böyle bu cibilliyetsizler bizi 30 bölüm kadar uğraştırdı kardeşlerim. Ve hala da uğraştırmaya devam ediyor. Açmış olduğumuz bütün sandıklarda ısrarla karşımıza çıkıyor kardeşlerim. Dedim ki bunları kesinlikle bu videoya koymam gerekiyor. Bunların kulağını bir çekmenin vakti geldi. 7500 gold'la başlıyoruz. Tier 4 en güçlülerinden kardeşlerim. Ot kostümler gelecek. Hızlı inşamız bulunmakta ve 4 farklı birlik tipini komuta edebiliyoruz. Bir bakalım 196 198'de başlayalım kardeşlerim. Baktık kısa bir video oldu. Devamında 197 olur, 195 olur, 194 olur veya daha öncesinden oynamamış olduğumuz bunun gibi misyonlarla devam edebiliriz. 198'de giriş yapabiliriz kardeşlerim. Hiç değilse bir tık ısınmış oluruz diyeceğim de abi adamlar son seviye. Evet kardeşlerim, en hızlısından güç dağılımlarında da bir tık değişikliğe gittim. 6 adet yükseltme puanımızın her birini Spearton'ı yükseltmek için harcadım. Geriye kalan kimseciklere vermedim. Spearton'a tankla açacağız. Arka taraftan da okçularımızla yavaş yavaş bitireceğiz bunları. Kesinlikle öyle. <laughs> Saldırın aslanları benim. Yallah. Abi çok güzel. Tek attım kardeşim, tek. Yallah. Ha. Abi hey, bir tanesi kafa atmış çocuğa. Kesinlikle mi? Ya ağzını yırttım. Kaybol lan burada. Zibidi. Ne gezene buralarda sen? Kardeşlerim arka taraflar tehlikeli abi. Şunları ben bir alabilir miyim? Şimdi Spearton öfkesi. <laughs> Bebeğim sizin için geliyorum. Kesinlikle mi öyle? Abi. Aha. Arka taraf var ya, Allah esirge abi. <laughs> Durun lan durun. Yallah. Bittik. Kesinlikle sanırsam bittik. Bir tık bittik kardeşim. Ot kostümlere karşı yenilmeyi kabullenemem abi. Hadi gözünü sevdiğimin kör Archer on Fires'lara. Abi çok güzel iş yaptılar. Hakikaten çok güzel iş yaptılar ha. 3-4 kişi ayıkladılar rahatlıkla. Gençler sizden basıyoruz. Aynen öyle. Kesinlikle sizden basıyoruz. Zaten bunlar da lav kostümü olduğu için kardeşlerim. Yani bizim adamı döverlerken bir yandan da dayak yemiş olacaklar. <laughs> Ben onu popuşları hesapladılar mı bir tane mızrangı?
Yallah indir lan o mızrağı. Ha. Neciymiş şuna bir bari. Tam bir baş belası bunlar. Tam bir baş belası kardeşlerim. Gençler ben tanklıyorum. Heykelin canı bitmeye yaklaştığı zaman içeriden takviye kuvvetlerini çağıracaklar. Hani bir tık geriye çekil emri de verebilirim bunlara. Abi kesinlikle geriye çekelim. Çık çık. Kaçın kaçın. Abi lan çocuğu vuracaklar. Aynen öyle vallahi bir tanesi ölmek üzere. Abi bunların sword atları da en yüksek seviye. Kesinlikle mi öyle? Bütün birlikleri tier 4. Bakın madencilerine varana kadar abi. A'dan Z'ye fişenk gibiler. Tamam hiç değilse kardeşlerim askerlerimiz içeride birazcık kendilerine geliyorlar. Sağlıkları bir tık daha yerine geldiğinde çıkartacağım. Saldıracağız. Abi keşke Stick War 3'te olmuş olduğu gibi hani sadece madenciler içeriye girin veya sadece siz dışarıda kalın, altın kasın, geriye kalan herkes içeriye girsin gibi seçimlerde yapabilmemize izin verseydi gayet güzel olabilirdi. Bir tık gaza gelelim. Bir tık gaza gelelim. Kardeşlerim bir tane en fişenginden fuldur fuldur yaldır yaldır koşturan bir tane zombi gönderebiliriz. Aynen öyle. Kuru çocuk adam öyle. Dur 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 ben seni koruyorum. Aynen öyle, bana odaklanın. Yallah. Bebeğim. Abi bu adam niye koşmuyor ya? Ha, lan oğlum bu ne biçim bir ordu ya? Maşallah. Gelin bebeğim gelin. Yallah. Saldırın aslanları benim. Artık buradan geriye de dönemezler. <laughs> Yallah. Abi. Aferin aslanım. Sık lan sık. Abi siz de. <laughs> Nasıl çocuklar? Saldırın oğlum. Aa, arka tarafta bekliyorlar ya. Zigzag çizerek. Kesinlikle zigzag çizerek. <laughs> Bebeğim ne? Öyle bir dünya yok. Ha, baba baba baba. Abi öldürmeyin beni. Allah sizi ne yapsın lan? Nice misiniz? Tamam. Zıplaya zıplaya kardeşlerim. Ceylan gibi seke seke belki yetişebiliriz. Abi imkanı yok. Reisim sen bendesin. Tamam. Abi dur dur dur. Atma atma kafa atma kafa atma bebeğim kafa atma. Oralar tehlikeli. Geri kaçıyoruz. Geri kaçıyoruz. Kış kış. Kış oğlum kış. Benimle oynayın lan. Aynen de benimle oynayın lan. Kaçıyoruz. Güzel. <laughs> Bebeğim bebeğim. Old kostümler bekleyin siz. Sizin için geleceğim bebeğim. Sizin için. Saldırabiliriz ya. Abi bir tık geri çekelim kardeşlerim. Elimizdeki mızrakları tam anlamıyla bir yenileyelim. Abi içeriye. Ha bebeğim içeriye giriyoruz. Tamam ya. Bu işi daha da fazla uzatmanın anlamı yok kardeşlerim. Şu ot kostümlerin ağızlarını yüzlerini bir emcürelim. Derken hiç iyileşememişler bile. Evrensel heal yeteneğimiz var mı? 4 tane. Yani kullanabilirim de öyle çok bir ihtiyacımız da yok kardeşlerim. Boşu boşuna harcamayalım. İlerleyen vakitlerde şeyde lazım olur. İyi bir zombi modunda. Aa, aferin lan. Abi lep demeden leblebi anlayan askerler aslan dayanamam ha. Direkt mızrangı saplayıverdiler. Dur bebeğim dur. Yallah. Abi bana vurmazsan sevinirim. Allah seni ne yapasın lan, neci misin? Bebeğim bir iki dakika müsaade edersen. Abi çok kısa çok kısa çok kısa. Anda araya daldım. <laughs> Kesinlikle öyle bir dünya yok. Yallah. Emekçi keyfisi. Abi lav kostümü olmamız var ya, aşırı avantaj sağlıyor bize. Dayak yesek bile bir şekilde dayak atmış oluyoruz abi. Hiçbir şekilde kaybetmiyoruz kardeşlerim. Her zaman win abi, her zaman. Gayet güzel kardeşlerim. Insane'e tamamlamış olduğumuz bir misyon daha 196. Insane değil. Burada da sizlere bir ipucu vermiş olayım kardeşlerim. Bu tarz sizlere hediye veren misyonlarda öncelikle normalde bir girin, size vermiş olduğu hediyeyi bedavadan cebinize bir katın. Daha sonrasında oyundan çıkın, hard modda girin. Tekrardan aynı hediyeyi bedavadan bir kez daha alın. Daha sonrasında insane'de girin. Aynı hediyeyi bedavadan bir kere daha alın. Daha sonrasında oynamak istemiş olduğunuz zorlukta tekrardan girer ve oyununuzu oynarsınız. Hani bu sayede bir tane hediye almak yerine birden fazla hediyeye bedavadan sahip olmuş olabilirsiniz. Tamam, vahşi kostümünü bütün karakterlerime giydirdim kardeşlerim. Biliyorsunuz ki vahşi kostümü ölülere, yani zombilere en fazla hasar verebilen kostüm. Şimdi 4 adet yükseltme puanımız kaldı. Abi ben niye yapıyorum ki? Hazır al bebeğim. Kesinlikle öyle bedavadan büyü alacağız, yetenek alacağız kardeşlerim. Öyle pek bir özenmemize gerek yok. <laughs> Lan oğlum bu ne? Giant Dead dedim, bu muydu? Abi ben şeyden gönderecek zannettim kesinlikle. Bakayım. Hey güzel. 2 adet en çok ihtiyacım olan kesinlikle. Kör Archer on Fire okundan verdi. Bir adet de Swordwrath öfkesi. Şundan gönderecek zannettim kardeşlerim. Neyse. Bu da işimizi görür abi. Yapacak bir şey yok. Güzel. İkinci bedava yeteneklerimizi de cepledik. Çıkıyoruz. Hem normalin hem de hard'ın bedava yeteneklerini aldığımıza göre kardeşlerim Insane modda girip kendi oyunumuzu oynayabiliriz. Şimdi hani gönlümden geçen sadece okçularla saldırmak. Kesinlikle mi öyle abi? 45 tane okçu bastığımızı düşünsenize be. Geriye kalanı madenciye verebiliriz. Bir tane de kesisine verelim. İyi bir mağazaya bir gidelim kardeşlerim. Madenci öfkesi yeteneğinden de birkaç tane satın alalım. Belki ihtiyacımız olabilir. Hatta zombiyi zombiye kırdırırız abi, 40. Bebeğim şundan bir 3-5 tane versene. 3-5 tane de at gibi koşanlardan ver. Belki 8-10 tane daha verebilirsin. Tamam. Giriyoruz. Hazır mısınız kardeşlerim? Bebeğim bir hızlanırsanız sevinirim. Gayet güzel kardeşlerim. Bakın. Üçüncü kez abi. Bedavadan bedavadan yetenek aldık. 70. 2 dakika. 3 dakika. Abi 3 dakika içerisinde var ya kardeşlerim, madencilere vermiş olduğumuz yükseltme puanıyla birlikte deli gibi para kasabiliriz. Bebeğim tembelliğe lüzumu yok. Aynı öyle. Fırla. Çalış. 1060 1060. Abi ne diyorsunuz? Bir tane daha basabilirim. Bebeğim siz tekraren bir gaza gelin. Allah'ım inşallah desteği oluşturabiliriz. Hani fişen kızında kasılmamız gerekiyor kardeşlerim. Abi bir tane daha senden. Bir tane daha senden. Tamam, 2-3 tane madenci. Bir tane daha senden. Tamam, şu an toplamda kaç tane? 11 tane madencimiz var. 11. Aha. O sayı 10'a düştü. Yetmez abi. 2. Gençler bir fişek olursanız sevinirim. En hızlısından abi. Fişek hızına, tamam. 2 tane daha. Alın bakalım. Size fazladan bir tane daha altın madeni. Abi deli gibi kasılıyorsunuz. Bir dakikamız var kardeşlerim. Tamam ya, bu kadar madenciyle var ya deli gibi kasılırız biz. Deli gibi. Yalnız tek sıkıntılı kısım. Aynen öyle. Acaba bu zombileri neyle durduracağız? Ha.
He abi biz at gibi koşanlardan falan göndermedik değil mi? Aynen öyle, kesinlikle göndermedik. Gençler hiç durmuyorsunuz abi. Tekraren fişenk gibi oluyorsunuz, tamam mı? Durmak yok kardeşlerim. Fişenk hızında. Üretime devam abi. 32 saniye. Birazdan saldırmaya gelecekler. Gençler siz tekraren bir fişenk olabilirsiniz. Abisi bir daha veriyoruz. Şunun süresi bir dolsa tekrardan versek 36. Hani bunlar saldırmadan önce bir ilerleyebilirsek var ya, dehşet işimize yarar. Bir tane daha verelim. Gençler bir tık daha gaza geliyorsunuz. Hadi hadi. Yetenek süresi geçecek. Getir getir getir. Paraya ihtiyacımız var. Çok güzel. Abi bir tane daha. Bakayım. <laughs> 8 saniyeleri var. Mis. Ne diyorsunuz? Alabilir miyiz kardeşlerim? Reisim seni ben bir alabilir miyim ya? Ya Allah. Bir iki tane de zombi zombiye kırdıralım. 2-3 tane de bunlar. Abi geliyorlar. Dur lan dur. Abi dur dur. Oğlum zehre kafama atladın. Nerede gördün burayı ya? <laughs> Kardeşlerim. Abi fişen kızında eritiyoruz. Fişen kızında. Çok güzel. Yani ben zehirden ölmediğim sürece başımıza hiçbir şeycikler gelmez. Abi sanırsam öleceğiz. Abi çok güzel ya. Deli gibi dayanıyoruz ha. Bitti. Yazık. Dev zombinin kalbi daha da fazla kaldıramadı kardeşlerim bu eziyete. Mis. Easy. Easy win. Beklemiş olduğumdan daha çabuk bir sürede bitirdik kardeşlerim. O zaman bir tane daha misyona göz atabiliriz. Gayet güzel. İkinci insane tacımızı da aldık. Şimdi 197'ye başlamak istemiyorum kardeşlerim. Burası bizi bir tık zorlayabilir. Videonun fazla uzamasını istemiyorum. 195 aynı öyle. Daha öncesinden de bakmıştım kardeşlerim. 10.000 gold'la başlıyoruz. Tier 2. Vahşilere karşı bir mücadele sergileyeceğiz. Giant ve Sword'da komuta edebiliyoruz. Insane. 10 yükseltme puanımız var. Muazzam. Yükselt. Abi devi yükseltmeyle başlayabiliriz. Hatta biz var ya deve kemik kostümünü bile alabiliriz. Bebeğim sen şunu bir kuşansana ya. 10.000 gold'la başlıyorsak başlar başlamaz var ya deli gibi madenci basarız. Bu sayede deli gibi dev çıkartabiliriz. Bir tane. Al bakalım çocuk adam. Bir tane de sana vereyim. Nah. Sen. Aynen öyle. Vahşiler geliyor. Allah'tan o kadar güçlü değiller kardeşlerim. Hip dev basabilirim. Bir 3, 4, 5 tane. 5 tane dev basabiliriz. Muhtemelen bunların çağıracağı takviye kuvvet deli gibi güçlü. <laughs> Bebeğim gelin gelin. Aynen öyle. Sizin fişinizi bir çekelim. Aslanları benim ya. Nah bebeğim. Yok öyle bir dünya. Saldırıyorsunuz gençler. Kimseciklere acımayın abi. Kimseciklere. Keşke bir okçumuz olsaydı ya. Deli gibi iş yaptırabilirdik. Baba. Abi iyi de dayanıyorlar ha. Reisim seni ben bir alabilir miyim? Şuradan bir titretme yeteneği. Bunları bir zombiye çevirebilirsem kardeşlerim dehşet işimize yarar. Abi tut tut şunu bir daha. <laughs> Lan oğlum, kimsecikleri öldürmeyin lütfen. Abi zombi ihtiyacımız var. Hem de Spirit'in zor. Abi. Lan ne biçim bir şeymiş bunlar. Kardeşlerim ben arka tarafa gidiyorum. Yüksek müsaadenizle. Abi kimim ben? Çok güzel. Şu okçuları bir ayıklayamazsak var ya bizi ayıklarlar kardeşlerim. Bebeğim gelin gelin. Ya Allah. Abi çok güzel. <laughs> Lan oğlum nasıl ölmeyi başardınız siz ya? Çıkıyorsun bebeğim çıkıyorsun. Gel gel gel, gel buraya. Dur lan dur. Kimseciklere vurma. Ya Abi Allah sizi ne yapmasın? Ağzını yırtıklarım ya. Bu okçular bizi bitirir kardeşlerim. Kesinlikle mi öyle? Bizi bitirirse okçular bitirir. Abi ben böyle bir şeyin olmasını planlamamıştım. Karşı tarafı kontrol ediyoruz. Abi okçuları gelmeden var ya bir an önce bunları darlamaya başlamamız gerekiyor. İki tane. Geriye kalanlar da var ya madencilerle doldurabiliriz. Madem o kadar yükseltme puanı verdik. Bari arka taraftan bizim için altın kalsınlar. Yallah. Abi tam şuraya. Tam şuraya atarsan sevinirim. Yine ayıklayacaklar bizi de. Yapacak bir şey yok kardeşlerim. Icık ayıklanacağız abi. Abi şuraya şuraya şuraya. Tam şuraya inebilirsiniz. Bebeğim bir vur artık şu ölenleri bir aradan. Abi çok güzel bir tanesini çevirmişiz bile. Tamam güzel. Bu sefer o kadar zorlayamadılar. Reisim sen niye hareket etmiyorsun ha? Gözünü sevdim lan. Nice misin? Abi şunları ben kaldırayım. Tamam. Oğlum zombiye dön. <laughs> Anam vuramamışız. Kesinlikle vuramamışız. Abi takviye kuvveti çıkarıyorlar. Reisim başlayabilirsiniz. Abi vuruyoruz. 3100, 3100. İki tane daha basabiliriz. Kesinlikle böyle iki tane daha basabiliriz. Abi acaba ön tarafta ben tanklasam mı diyeceğim de. Yani gerek yok gençler, çekilin. Çekilin abi. Kaçın kaç. Şu evrensel heal yeteneğinden bir tık kullanabilir miyiz ya? Zombilere falan da verin. Tamam canımızı bir fullleyelim kardeşlerim. 1500. Yani bir tane daha zombi şey çağıramıyoruz. Dev çağıramıyoruz. Güzel. Bizim zombilerimiz ortadan kalkana kadar. Aha. Basıyoruz. <laughs> Lan oğlum nece misiniz? Niye arka planda beklersiniz siz ya? Kaçın bakayım. Allah sizi ne yapasın? Ağzını yırtıklarım ya. İlla arka plandan gidecekler kardeşlerim. İlla arkadan gidecekler. Bebeğim yaklaşın bakalım siz şuraya. Aslında içerideki takviye kuvvetlerini bir çıkarabilseydik var ya çok güzel olurdu da. Hey güzel. Güzel abi güzel. Bebeğim saldırıyoruz. Acımak yok abi. İyi bir alın bakalım. Size ben bir öfke yeteneği vereyim. Tamam. Bebeğim ben size kımıl kımıl bir yaklaşabilirsem sevinirim. Abi şuraya kıstırmışken var ya. Çok güzel indiririz her birini. Mis. Güzel. İzleyebiliriz kardeşler. Gerisine gerek yok abi. Bizim bütün... Ha. Sword'dan her biri ölmüş hem de. Güzel. 3 misyonda başarılı bir şekilde Insane modda tamamladık. Kardeşlerim burada da yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.